Akşama ne yemek yapıyorsun?
Ay, Ayten'in aşçısı gelecek, yemekleri yapacak dedik, öyle konuşulmadı mı?
Hı. Doğru doğru. 15-20 lira sıkıştırıverirsin evden.
Ay, verirsen sıkıştırmamazlık etmem.
Ne oldu, senin paran suyunu mu çekti?
Ay, benim param mı var suyunu çeksin?
Daha geçen gün 500 lira verdim ben sana.
Geçen gün dediğin 20 gün önce.
Bakkala para vermiyorsun. Değil mi? Manava para vermiyorsun. Hı hı. Kasaba para vermiyorsun.
Ay ben bıktım veresiyeden.
Bırak şu saçma sapan düşünceleri ya. Biz öyle ayağını yorganına göre uzatan, kendi yağında kavrulan sümsük insanlar gibi değiliz. Tamam mı? Biz zenginlik peşindeyiz. Evet, kalkınmak istiyoruz biz. Bak koskoca devletler veresiye yaşıyor artık. Türkiye'ye bak. Gırtlağına kadar borç içinde. Ama borç veriyorlar ki borcu var.
Bakkal haber yollamış. Borcunu istiyor.
Ne diyor? Ne kadar?
2730.
Çokmuş be.
Kasap da yollamış haber. O da 2750.
Hı.
Hiçbir zaman tamamını ödemiyorsun ki borcunu.
Tamam da benim elime son günlerde öyle yüklü bir para geçmedi ki.
Herkes aydan aya ödüyor borcunu.
Ben herkes değilim ama.
Keşke herkes olsa.